TeknoDestek kanalına hoş geldiniz. Bu videoda kablonet mobil uygulama üzerinden internet tarife değişikliğinin nasıl yapılabileceğini aktaracağız. Bu ve benzeri konularda daha fazla içeriğe erişmek ve haberdar olmak isterseniz YouTube kanalımızı takip edebilirsiniz. Bildirimleri açabilirsiniz. Videonun altında bulunan linklerden sosyal medya hesaplarımıza erişebilir. Yine bu hesaplardan bizi takip edebilirsiniz. Bu ve benzeri konularda telefondan canlı teknik destek almak isterseniz 11858 teknoloji destek hattını arayabilir. Gerek yönlendirme, gerek uzak bağlantı yöntemleriyle birebir canlı teknik destek alabilirsiniz. Öncelikle kablonet mobil uygulamasını açıyoruz. Uygulamayı açtıktan sonra ekranın alt kısmında bulunan sekmelerden servisler ya da hizmetler menüsüne dokunuyoruz. Ekrana gelen menü listesinde kablonet seçeneğinin yanındaki işlemler Transactions menüsüne dokunuyoruz. Ekrana gelen menü listesinde kablonet tarife değiştirme en üst kısımda yer alan menüye dokunuyoruz. Ekrana gelen sayfada tarife değiştir kutucuğuna dokunuyoruz. Buradan geçmek istediğiniz tarifeyi, paketi seçebilirsiniz. Ben şu anda 100 megabit fiber kullanıyorum. Mesela ne diyelim, 200 megabit, 300 megabit yan taraflarda paketlerin fiyatını görebilirsiniz. Burada mesela diyelim 300 megabit'i seçtim. Seçtikten sonra kablonet tarife değiştir butonuna dokunuyoruz. Ekrana gelen seçeneklerden Confirm onayla seçeneğine dokunuyoruz. Dokunduktan sonra tarife değişikliğiniz işlem yaptığınız günün gece yarısından sonra saat 12'den sonra aktif olacak ve kullanmaya devam edebileceksiniz. Yeni tarife, yeni paket, yeni hız üzerinden. Bu videoda kablonet mobil uygulama üzerinden tarife değişikliği işleminin nasıl yapılabileceğini anlattık. Bu ve benzeri konularda daha fazla içeriğe erişmek, yeni eklenen içeriklerden haberdar olmak isterseniz YouTube kanalımızı takip edebilirsiniz. Bildirimleri açabilirsiniz. Videonun altına bulunan linklerden sosyal medya hesaplarımıza erişebilir. Yine bu hesaplardan bizi takip edebilirsiniz. Bu ve benzeri konularda telefondan canlı teknik destek almak isterseniz 11858 teknoloji destek hattını arayabilir. Gerek yönlendirme gerek uzak bağlantı yöntemiyle birebir canlı teknik destek alabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.